Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Mustafa ile piyano şeyini deneyeceğiz. Aç. Şimdi biz yarışma yapacağız. Kendimiz öyle yapacağız.
Birinci kim?
Ben gidiyordum ama bir dakika sesini bakayım. Fazla. Ayarlamaya çalışacağım.
Birazcık kısa. Bu iyi.
<laughs> Çalacak mı?
Sen çal.
Tamam. O zaman
Arkadaşlar ben doğru düzgün çalamıyorum.
Çekil, ilk ben yapacağım.
Eser kazanacak bakın.
Evet, benim sıram bitti. Benim kısaydı.
Arkadaşlar sıra bende.
Ama bak hilecilik yok. Aa, arkadaşlar. Bak. Şurada bir tane tuş var. Bak gördünüz mü? Buraya basınca şarkı çalıyor.
Ya ama
Ondan sonra benle kıyaslıyor. Hangisini istersin? Dur, hepsini dene. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu. Bir bence daha güzel. Benim ses çok hızlı. Videoya like atın.
Ne zaman bitecek? Şimdi bitecek, bir dakika. Arkadaşlar bitti, ben böyle bir şey. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Senin başlangıcın güzeldi. Evet, güzel başladın ama sonunda birazcık. Evet. Bozuk gibi geldi bana. Şimdi Kınar'ı aman.
Arkadaşlar
Süre tutarak yapalım bir de. Hadi gel.
Arkadaşlar kazananı yorumlara yazın.
Şimdi Kınar'ı aman süre tutalım hadi. Süre tutalım. Dur dur, süre süre.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Edremit'e gideceğiz.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Ceylin, telefonunu getirir misin? Biz süre tutacağız.
Benim telefonumun şarjı bitecek. Hem daha ben arkadaşlar bugün size Edremit'e yolculuk videosu çekeceğim.
Ha. Bir dakika. Ben bakayım.
La bu Eser'in kanalı.
Nerede Ceylin? Burada anne. Bulamadık. O zaman
Arkadaşlar çok da tabii.
O zaman biz de sonraki bölümde artık yaparız.
Bay bay arkadaşlar. Size
Bay bay. Kanalına abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar ben bakıyorum.
Ahmet.
Siz benim ablamın kanalı yani ARMY kanalına çok abone oluyorsunuz. Aboneleri onun yüksek. Benim ablamın kanalı kendisi. Ben kendime kanal açacağım şimdi. Ablam bana açacak. Ben kanalımın adını ne koyacağım bilmiyorum ama ablamın kanalında açıklayacağım. Army kanal ARMY yazıp ablamı bulabilirsiniz arkadaşlar. Blackpink'i biliyorsanız Blackpink'in erkeği veya kızı var. Erkek ve kız var herhalde. Ya erkek var ya kız var. Yanında da kalpler var. O kanalda açıklayacağız. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.